Sizin müdürünüz nerede? He müdür bey.
Müdür
Bir gelir misin?
E ben buradayım, buradayım.
hanım o hanım.
Bir gelir misin? Şurada bir şey diyeceğim. Müdür hanım.
Evet. Evet.
Bir şey diyeceğim. Benim yani paramı öde, araba paramı ödemem için bu markette ödeyene kadar çalışabilir miyim?
Tabii ki de çalışabilirsiniz.
Acaba? Sağ ol, ben şuradan bir paspasımı alayım. Ben temizlikçiyim valla.
Tamam, temizleyebilirsin. Ben şimdi gidiyorum.
Şöyle de alayım.
Eğer bir haber dar olursanız beni çağırabilirsiniz. Arabamla.
Tamam.
Bay bay.
Şuraları.
İyi işler.
Şuraları temizleyeyim hemen. Hmm. Şöyle çok toz gelmiş. Bir dakika, benim bir evden bir şey getirmem lazım. Bir saat, bir de yirmi dakika sonra süpürgeyi alıp geldim.
Patron, şimdi patron geldi diyeceksiniz. Tamam mı?
Pa patron.
Patron geldi.
Efendim.
Bakın ben evden süpürgemi getirdim, onunla yapıyorum.
Çok güzel. Siz, size biraz yardım etmem lazım işte.
Bak ne güzel tertemiz oldu yerler.
Gerçekten.
Evet, gerçekten de çok güzel.
Şöyle de patik takayım ki pislenmesin.
Aa evet, ben de patik takmayı unuttum. Tak.
Ben de taktım.
Ben bir alışveriş yapacaktım kızıma.
Bedava. Bedava yapın.
Hayır, maalesef bedava değil.
E kendi paranızı bana veriyorsunuz, ben de size veriyorum.
Şöyle müşterilerin geleceği yerleri temizleyeyim.
Aferin sana.
Merak etme, temizlemene gerek yok. Benim ayaklarımda şey var.
Peki. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Patron bey, sizin buradaki şey yapmak için paranız galiba azalmış. Ben bilgisayarınıza para yükleyeceğim. Bir çekilir misin?
Niye ben yüklüyorum şu an?
Evet.
Bir dakika ben yükleyeyim. Yeni geldim ya. Şuradan şu telefonumdan atayım. Bağlanayım şuraya.
Ben bağlayayım.
Müdür bey, size hesabınıza bir üç bin lira attım.
Efendim? Tamam.
Şu bilgisayar hesabınıza müşterileri daha ay, şey yapabilirsiniz diye.
Ben şöyle atayım. Kim gelecek müşterilerden herkese bir atayım.
Telefonu cebime koyayım. Şunu da koyacağım.
Normal. Tamam attım.
Geçti temizleyeyim.
Şimdi şunları düzelteyim. Şu bitkileri sulayayım. Ay sulama kabım nerede benim?
Buraları.
Sulama kabım nerede ya?
Kim kasada?
Kasayı yöneten biri yok. Dur ben şimdiden yöneteyim.
Kabım şurada.
Evet, şundan alacaktım.
E bitti.
Şunu kaç lira eder?
E yine mi para alırmış?
Şurup mu?
Ben de telefonda öyle gösteriyor.
Haydi. Bir bakayım.
Kim para alıyor bunlardan?
Bir getirir misin müşteri bey? Bakayım hangisiymiş. Bir sayacağım da. Gösterin.
Hemen şuraya hesaplayayım. Ee, şöyle hesaplarıma göre yüz otuz, yüz otuz lira.
Tamam.
Sağ olun. Gidebilirsiniz. Müdür bey, kazandım.
Efendim?
Yani yüz otuz lira ilk müşterim geldi, ona şey yaptım. yüz otuz lira verdi, al yüz otuz liranı alayım.
Yo yüz bin lira vardı o yüz bin.
Yalan söyleme, yüz bin lira değil.
Yüz bin lira harcamışlar.
Hayır, harcamadık.
Evet.
Yalan söyleme. Müşteri sadece ben otuz lira dedim. Yalan söyleme.
Tamam.
Harcadı. Birisi
Tamam.
Harcamadım.
harcamış. Ben değil, ben uzun süredir çalışıyorum.
Tamam.
Ya ben de yeni geldim buraya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Buraya böyle benim gibi aynı giyinmiş bir kadın geldi mi?
Evet.
Hayır.
O benim ikizimdi.
İkizin mi?
Evet.
Nasıl?
İşte ona ödemesi yüz otuz lira oldu. Ben de ona şey yaptım.
Yo yüz yirmi bin.
Yalan söyleme. Yalan söylüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
O, o kadar para ödenmez.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Tamam tamam. İşte kaç liraysa. E ben şimdi bu, bu bir dakika bir dakika. Bu paradaki eksik kim çaldı bunları?
Ne oldu?
Ben değil, ben uzun süredir çalışıyorum.
Ben de değil.
Yeni gelen e, çalışmamış olabilir, o olabilir. Onu suçluyorum.
Hayır, ben çalışıyorum bir kere.
O. O. O.
Ben değilim. Yalan söyleme.
Sen mi çaldın?
Hayır, ben çalmadım gerçekten.
Evet o çaldı.
Bir kamera kayıtlarından bakmam lazım.
Eski kamera kayıtlarına bakar. Aa, hemen paranı, parayı alayım. Teşekkürler. Aa, şurada çok büyük bir kirlilik var. Parayı hemen ben şuraya koyayım.
Şöyle.
Hemen şurayı temizlemem lazım.
Paraları şuna atayım. Koyuyorum para
Neyse, hadi çekelim. Dur ben şey yapayım.
doları.
Ben yapmadım diyorum ya.
Ben mi yapmadım?
Gördünüz mü müdür bey kamera kayıtlarını?
Kamera kayıtlarından gördüm. Ne çaldınız bak?
Kim yaptı?
Ben para göndermiştim.
Yalan söylüyor, o çaldı.
Galiba para göndermeyi unuttum.
O çaldı öğretmen. Kızma ona.
Tamam, o çaldı diyorsun değil mi Deniz?
Evet, kamera kayıtlarından, kayıtlarından da gördüm.
Tamam, böyle bir çözüm var bunu yapması. En iyisi artık bu konu kapandı. Tamam, sana kızdım. Bir daha çalmayacaksın paraları. Zaten bende çok para var.
Ya ben galiba yanlış yere girdim.
Tamam.
Bu çaldı, yalan söylüyor.
Ya yanlış yere girdim, tamam mı?
Tamam.
İşten de atarım seni.
Sen misin müdür? Ya bu beni işten atarım falan diyor müdür bey ya.
Tamam, tamam.
Ben ben dünyanın kraliçesiyim.
Eğer biraz daha konuşursanız.
Atarım her istediğimi.
Eğer, eğer, bir dakika.
Atamazsın bir kere, anladın mı?
Atarım.
Eğer böyle konuşmaya devam ederseniz ikiniz de atarım.
Ama o bağırarak konuşuyor benimle. Müdür bey görmüyor musunuz?
Tamam tamam. Tamam, konu kapandı. Şimdi bir çalışmaya devam edelim.
Müdür bey sizi umursamıyor bile. Ben, ben istersem hepinizi işten atarım diyor. Sizi umursamıyor.
Doğru söylüyorsun. Ama
Atın şunu işten. Yürü gitsin bu işten.
hayır atmam. Bir daha bir daha bulamam.
Bir daha yapmasın öyle.
Tamam. Ben ben gidiyorum.
Ben de güzel çalışıyorum burada.
Bay bay.
Bir daha bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı? Fare suratlı. Gibi.
Aa, kapanmış mı market? Ya tam sırasıydı.
Evet.
Ya bu yalan söylüyor bu arada.
Sen de çık şuradan.
Market kapanmış gibi yapıyor. Erkek bey gelin.
Tamam, ne oldu?
Hayır.
Bu kendini kırı kapanmadı.
Kapandı.
Bu kendini kraliçe gibi davranıyor. Gelin biz daha çalışıyoruz.
Tamam. Ee, sadece iki şey sadece
Bir şey alacaklarınızı alın hemen.
tamam, kapanmak üzereyse hemencik alalım.
Kapanmak üzere hemen al.
Sen de bir şey konuşun abi şu kapının orada. Ay. Sen de şu kapının orada bir şey konuşun.
Ben almama devam.
Ben de mi?
Evet.
Bir dakika ilk şu parayı ödeyeyim. Ya beyefendi iki şey alacaktınız. Neyse alın.
Vazgeçtim.
İstediğinizi.
Kızım, bir tane daha kızım var. O da istedi bunları.
Ee,
Neredesiniz?
Evet.
Gelin bakalım şu şu kapının içinden gelince bir şey konuş.
bir şey diyeceğim. Şey beyefendi kızınız var ya iki tane.
Evet.
Alın bu iki elmayı size bedava veriyorum.
Aa, teşekkür ederim.
İki tane kızınız var var ya. Çok şey. Bir kalanı şuraya koyayım.
Al bunu da iki tane kızınıza veririz.
Tamam, ben alırım şunu.
Bir şey ödeyelim.
Evet, ben hemen şuraya bir tane...
Sen de bir şey konuşacağım şurada. Gel bakalım şu kapıdan gelin.
Ee, dur ilk bir ödemeyi yapayım. Üç gibi. Kaç tut? altmış beş lira tuttu.
Aa, bende elli lira vardı.
Ee, azaltsana, azaltsana ya.
Neyse bir şey ol bir şey olmaz. elli, elli lira verseniz olur.
Teşekkür ederim.
Hepsini verdi ya. otuz lira, otuz. otuz verin iyiliğiniz için otuz.
O
otuz verin.
Ay, bu kadar az veremem.
otuz. Verebilirsiniz.
şuraya koyayım.
Alın buyurun para.
Ben gidebilir miyim?
Ya o kadar az veremezsiniz. Ya sen hani bir şey konuşacaktın, gel.
Tamam, teşekkürler.
Gel sen gel.
Hayır size alıp gelebilirsiniz.
Gel sen gel.
Gel. Ne konuşacaksın benimle?
Gel. Sen neden işlere böyle davranıyorsun?
Asıl sen ben daha yeni geldim. Sen ikide bir konuşuyorsun ya. İkide bir yok şuymuş, yok buymuş, yok alır beyefendi, yok beyefendi. İkide bir taklit ediyorsun. Ben onlara elma veriyorum, sen başka bir şey veriyorsun. Ben kasada onlara düş, düşürüm veriyorum, sen para veriyorsun. Ya böyle iş mi olur? Bir taklit etmeyi bırak artık.
Onun parası kalmadı.
Evde varmış da yanlış getirmiş işte, anlamıyor musun?
Parası kalmadı değil. Bize öyle bir şey söylemedi. Ev, evde unutmuş daha kalanı demek ki daha bu kadar para olacağını bilmiyordu. Anladın mı?
Niye biz hep senin dediğini mi yapacağız?
Allah.
Hadi gel gidelim.
Hayır, lütfen bekleyin.
Allah.
Ben de geleceğim.
Siz kimsiniz?
Ne?
Ben de bir şey almaya geldim.
Onu
Hayır siz de alın.
ben de ona... Siz hamile misiniz? Öyle geldi bana da.
Yo. Yo, ben hamile falan değilim.
Neyse. Alacaklarınızı alın siz.
Böyle parayı gönderdik.
Ben şuraları...
Müdüre tamam. Parayı gönderdim müdüre.
Dur ben şöyle yani müşterinin verdiği parayı da müdüre götüreyim. Şuradan şuraya. Benim telefonuma gitsin ya. Telefonumdan müdürü.
Sizin çocuğunuz var mı? Yok. Hmm, varsa çikolata verecek.
E, hanımefendi.
Ben sizi tanıyorum bir yerden.
Dur ben hemen parayı ödeyeyim şöyle.
Ayşe belki de görmüştüm ama sanki kızınız var.
kırk beş lira tuttu.
Yok yok.
Ha. Efendim?
kırk beş lira tuttu.
Ee, tamam, alabilirsin.
elli lira mı? Lira mı?
Teşekkürler.
Sahibi çıktı ama benim işim var, geliyorum.
Bir şey diyeceğim, bir saniye bir şey diyeceğim. Bir gelsene. Hey ya. Heh, gel. Bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Sen biliyor musun benim de bir tane oğlum var.
Nasıl?
Evet oğlum var. Hatta şurada fotoğraflarını göstereyim bak.
Aa çok. Aa benim de kızım var. E ben kızımı her zaman unutuyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Bak çok güzel.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben az önce gelen müşterinizim. Az önce ben sizi kızınızla gördüm demiştim ama siz hayır benim kızım yok demiştiniz. Niye yalan söylüyorsunuz?
Ben kızımı her zaman unutuyorum.
Benim kızım yok zaten.
Ha.
Benim oğlum var.
Aa, adı ne?
Emre.
Benimki de güneş.
Emre'ymiş, çok güzel.
Benimki güneş.
Bir dakika, bir dakika, sizi de tanıyorum bir yerden.
Erkek olsa toprak soyar.
Sizin adınız Deniz değil mi?
Abi beni Instagram'dan mı tanıyorsunuz?
Yok.
Şuradaki.
Aa, oradan tanımış olabilirim.
Buradan.
Evet.
Evet, tamam. Neyse.
YouTube'cusun sen.
Evet YouTube video çekiyorum.
Ben, ben de YouTube'çuyum.
Neyse bizim işimize geri dö- dönmemiz lazım.
Tamam, bay bay.
Gel gel işimize geri dönelim.
Çok özür dilerim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben işe gidiyorum. Bay bay.
Aa, gitti neyse ben de çalışayım.
Ne oldu?
Müdür? Ben gitmiştim şöyle baktım kızıma. on yaşında kızım Güneş ismi. Müdür.
On yaşında mısın sen?
Hayır kızım on yaşında.
Şöyle yapalım. Dur ben. Müdür bey.
Efendim?
Ben sabahtan akşama kadar çalıştım.
Aa.
Bak yerler tertemiz.
Bakayım.
Gerçekten çok çalıştım. Ben ona ben ona
Bak hatta kazandığım paraları hepsini bu bilgisayara yükledim.
Bakabilir miyim?
ben de bir tane
Bak bilgisayarın içine bakın. Bayağı para yükledim.
Aa, oho, ben paralarla istersen sana verebilirim.
Ya biliyorsunuz benim de oğlum var. Adı Emre.
Aa, araba fiyatını ödersin hem de.
benim kızım var.
Bir de bir erkek müşteri geldi, tamam mı?
Evet.
Onun da iki tane kızı varmış. Onlara bir şey almak için böyle şey vermiş. Şeyler aldı. Normalde altmış beş lira tutacaktı.
Ben buz verdim.
Ama onun elli lirası vardı. Ben de kızı ve çocuğu oldu.
İki tane kız.
Evet, iki tane kızı olduğu için ben onu pek...
Peki nasıl bir erkekti?
Dur bir dakika, iki tane kız var ya. Ben onu ben onu o da üzüldüm. O da elli liraya verdim. Bir şey olur mu?
Ee, yani biraz kızdım ama yine de bir şey olmaz.
Ben iyilik yaptım insanlara.
Tamam. Ee, bir şey söyleyeceğim. Peki erkek nasıldı?
Hangi? Böyle siyah üstlü.
Onu ona kızına versin diye ben buz
Şurasında X şey var.
Yok, eksiği yoktu galiba.
verdim, ona elma verdim.
Ha, o benim eşim, eşim.
Neyse öyle biriydi.
Tanıştım sizle.
Yok. O sizin galiba erkek arkadaşınız.
Eşim derken eşi, eşimin kuzeni.
He. Vallahi beni tanımıyordu galiba.
He. Çok komik bir adam.
<coughs>
Neyse.
Ya nereden buldun bunu?
Çok güzel çalıştınız. Size harçlıklarınızı veriyorum.
E ben onu ben onu görmüştüm ya.
Sağ ol.
Ben onu görüp fotoğraf çekmiştim videosu. E onun fotoğrafını
Al,
Ben alayım.
bulamıyorum.
sana da para veriyorum. Al.
Sağ ol.
Dur. Ya patron bey.
Efendim.
Ben bir şeye bakıp gelmem lazım. Şu arabanın fiyatı olmuş mu diye.
Tamam, gidip bakabilirsin.
Tamam.
Ben şurada. Neredeydi o yer ya? Şuradaydı galiba. Şuraya gidelim. Şurada mıydı? Yok. Dur. Ha, o benzin yeri şurasındaydı galiba.
E, selam. Selam patron, araba çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ben de şöyle gideyim bir tane bir şey buldum. Elektrikli yapılıyor.
Aa, selam beyefendi.
Tanıştığıma memnun oldum. Siz neredesiniz? Aa, Mete'ymiş adınız. Teşekkürler, benim gitmem lazım. Hemen arabanın şeyi neredeydi ya? Ya bulamadım. Şuralara bakmam lazım.
Ay, ay. Az gelsin çarpıyordum ama neyse.
Ay dur, benim skuterım.
Ben alıyorum ya işimi.
Ah be. Şarjı gitti artık.
Deniz, Deniz.
He?
Sana bir sürprizim var. Gel şurada bir arabacı var.
Efendim.
Gel oraya gidelim.
Hangisiydi? Ben bulamadım da.
O arabacı benim eşimin arabacısı.
Tamam gel, şurada bir araba var ama sadece son
Bedava.
Bir dakika.
model kalmıştı.
Galiba şuradaydı ya. Ha,
Bedava.
Yok şurası.
burada burada.
Bak burada araba gördün ya, bu.
Bedava değildi.
Son model.
Yok o değil, o değil, şu. Benimki dur şurada olacaktı. Dur bakayım, benimki daha yüklüyorlar şimdi. Neyse ben şu kalan paralara şuradan bakayım ne kadar varmış. Attım. Ah.
Bakın arabam da var.
E işte benim arabam bu. Emre oğluşum. Gel bakayım benim kucağıma.
Benim kızım on yaş.
Ay bir şey diyeceğim. Patron bey. Siz bir oğlumu alabilir misiniz?
Efendim?
Ben emniyet kemerini açmayı pek bilmiyorum da. Oğlumu alıp bana verebilir misiniz?
Tamam.
Dur şey alsın. Müdür bey siz alın bir.
Şimdi ne yapacağım?
E, şu Mete de galiba tamirciymiş. Dur Mete'yi indirin.
Buyur.
Şu ara be bebeği alabilir misiniz?
Buyur.
E, teşekkürler. Verin. Teşekkürler. Ay Emreciğim, arabayı alacak mısın?
Bir dakika, ben bir arkadaşımı çağırıp geliyorum.
Aa, müdür bey, benim şu arabayı yapmam için son şey kalmış ya. elli.
Aa ben aynı zamanda arabaları yapabiliyorum.
Ben arabaları şey, zaten arabanın yapımcısı var bir tane.
Bakayım.
Bir şey diyeceğim müdür bey. Son elli lira kalmış ama benim elli liram yok ki. Hı.
Tamam ben vereyim.
Buyur.
Aa teşekkürler.
Bedava olabilir çünkü burası benim kocamın e, araba.
Yok senin kocana değil, şu Mete Mete'nin Mete'nin dükkanı.
Ama
Yani Mete sizin eşiniz oluyordu değil mi?
benim kocam buranın patronu burada.
Aa Mete diye bu buranın patronu oluyordu değil mi?
Hayır, Mete patron değil. Benim kocam patron.
Neyse burada oluyordu. O başka bir yer çalışıyordu. Teşekkürler bu arada. Şu paramı vereyim. Dur Mete Bey.
Mete onun yardımcısı.
Mete Bey alın. Bu orada çalışmıyor ki. Teşekkürler. Merhaba alayım. Oğluşumu şuraya koyayım. Müdür Bey.
Efendim.
Ben artık işi bırakıyorum.
Nasıl?
Ben de. Şaka yaptım.
Yok ya da bırakmayalım. <coughs> Neyse bu araba burada kalsın. Siz tahmin etmeye başlayın.
Kim benzinci? Benzinci.
Ya da müdür bey, ben biraz daha çalışacağım.
Tamam peki. Dedik. Bir sonraki videoda e, aşk olsun, aşk aşk olsun. Niye?
Yerleri temizleyeyim bakayım.
Niye aşk aşk olsun?
Tamam.
Ben hemen şurayı temizlemeye başlıyorum.
Oh be, arabayı da tamire verdim.
Ben bir kere işlerim.
Buralara koyalım.
Markete markete gidebilirim.
Şuraları.
Hızlı olmam lazım. Yoksa geç kalırsam bir şey demeden beni kırarlar.
Değil
Oğlum bugün serbest kıyafet günüydü.
Evet artık.
Evet.
Hı. Ben bu
İstersen kıyafet getirdiysen şeyi yap.
Yok ya, ben bu kıyafeti seviyorum.
Tamam peki istersen. İstersen. Müşteriler geldiğinde onlara şey yardımcı ol, tamam mı?
Tamam, siz evde dinlenebilirsiniz.
Tamam gidiyorum ben.
Şuraları temizleyelim. Hmm. Şuraların üstü de çok kirlenmiş. İnsanlar şey der.
Bir ben yeni doğdum oğlumu getirdim.
Ya senin olduğunuz da mı var be?
Evet. Daha yeni doğdu. Sen neredesin?
Aa. Buradayım bak, buraları temizliyorum. Şuraya bak.
Aa, <laughs> nasıl çıktın oraya görmüyorum.
Buralar çok kirlenmiş.
Oğlum çok bebek. Ay poşet giymeyi unutmuşum şöyle. Orayı. Hayır zaten pislenmemiş şöyle poşet giymeyi, değil mi?
Şuralara şey yap.
Şuradan çıkabilirim.
Aa dur, arabam tamir edilmiş Mete diyor. Şunu şöyle koyayım.
Araban oldu mu senin?
Bakayım. E, edildi diyor. Bana mesaj gönderdi.
Benimki pembe.
Aa. Teşekkür ederim. Bir deneyeyim. Ay, bir dakika.
Hala yapıyor. Hala yapıyor.
Neyse. Ay dur, ben şu arabayı alayım.
Sizi arabanın ben rengini değiştireyim mi? Şunu alayım elime. Bebeği
Dur rengini bo boyasanız abi. Renk de.
ben boyarım. Şöyle bebeğimi yatağına yatırayım.
Dur şuraya yazayım.
Getirmiştim yatağına. Hangi renk?
Şöyle boyayalım. Hangi renk? Neden bebekleri istersin?
Aa. Bu sizin kızınız mı?
Evet, o benim kızım. on yaşında.
Niye bebek sesi çıkarıyor ki?
Evet söyle. Ben bebek. Bebek değilsin kızım ya. Bu bebek olur.
Dur bir dakika.
Doğru tosti.
Ben şu... Bir dakika ben şu arabaya bakmam lazım.
Kızım sen sen anlasın.
Şöyle.
Sen on yaşındasın daha.
Bir dakika. Şöyle binmeye çalışalım.
Of. Ben bu çocuğa hiçbir şey anlatamıyorum. Aa, gece oluyor. Hadi kızım eve, gece oluyor.
Hayır.
Gece?
Hayır.
Markette mi kaldın?
Markette kal.
Tek başına. Ben şöyle
Teşekkürler.
Of ya, bu işi ne işi?
Benzin gerekiyor. Burası benim arabanın tamir olduğu yer. Dur ben sizi bir markete götüreyim. Ya bir gel beni seni markete götüreyim.
Tamam.
Şöyle.
Kızım arabaya bindirin kızımı.
Hangi arabaya?
Şu araba pembe.
Evet tamam. Siz görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah.
Anne ya.
Şu paspası şu yandan alayım.
Ne oldu kardeşim? Ay. Bilmedim.
Ah dur. Heh.
Biz, biz benzin dolduracağız kızım, tamam mı?
Şuraları.
Hayır, odamı süsleyeceğiz daha.
Heh. Şuraya bir arabama bakayım.
Tamam.
Arabam gitmiş.
Benzinler dolu mu? Anne biliyor musun? Bana şu arabayı arkadaşım aldı.
Benzinleri yapıyorum.
Ne, bu mu? Hayır, şu. Şu.
Hı.
Şu benzinci ama.
Şu da oluyormuş. Ne güzel. Bakalım.
Bu mu? Evet. Anne.
Aa selamlar selamlar.
Anne. Bu araba senin değil. Benim. Değil. Yani. Ceza veririm. Kardeşini kucağına bile alamaz. Abicim ki ben ona. Selam. Ben eve gideceğim.
Ya. Ben size benzin dolduruyorum. Dur. Doldu mu? Evet tamam. Ben de kendi arabamı yapmaya çalışıyorum da.
Anne odamı süsleyeceğim ya. Gitsene. O da eşyaları aldım sana.
Emre.
Tamam hadi. Ya gidemedim. Bir de havuza. Ay havuz
Arabanın sorunu var, sorunu var mı Mete Bey?
İstersen partiye gel çünkü evimiz partiye çok yakın. Anne ben gideceğim. Git partiye. Zaten on yaşındasın, çok büyük. Sen partiye git, ben eve gideyim, kardeşini bırakayım uyusun.
Ben de eve gideceğim. Neyse ben şununla gidelim.
Sonra geleceğim partiye. Tamam mı?
Arkadaşlar, ne zaman bitiyor oyunumuz?
Aa!